Evet, öncelikle Bitcoin nedir'den başlayacağız. Klasik tüm kripto eğitimlerinden olduğu gibi. Bu arada arkadaşlar bu sıfırdan bir eğitim olacak. Eğer siz hani bilgiliyseniz bu konuda siz de yorumlarınızla destek olabilirsiniz. İşte ben burada yorumları görüyorum YouTube'a gelen. Hani burada şunu da ekleyebiliriz, bunu da yapabiliriz gibi yorumlarınız olursa orada burada şey yapan, eğitim gören arkadaşlara destek olabilirsiniz. Ben başlıyorum yavaştan. Hani sıfırdan hiç bilmeyen arkadaşlar da sorularını sorabilir. Bitcoin 2019, 2009 yılında Satoshi Nakamoto tarafından deneysel olarak başlatılmış, herhangi bir merkez bankası resmi kuruluşla işbirliği olmayan, ülkelerin para birimliğinde de alınıp satılabilen, üçüncü parti hizmete aracı kuruma gerek kalmadan transferi yapabilen bir dijital para birimidir. Yani zaten ilk çıkış amacı bu. Peer to peer para gönderimi için çıkan bir dijital teknoloji Bitcoin. Satoshi Nakamoto aslında anonim bir isim. Bunun kim olduğuna dair teoriler var ama kimse bilmiyor. Kendisinin cüzdanı da zaten yıllardır inaktif bir şekilde duruyor. Öldüğü düşünülüyor kendisinin ama bu bir birey, bunu biliyor insanlık. Birisi olduğunu biliyor. Bazı cüzdanlara tanıdıklarına bu Bitcoin'den göndermiş. Bir de bir white paper, bir belge yayınlamış. Bitcoin'in nasıl çalıştığına dair, işte arkasındaki fikrin ne olduğuna dair ve nasıl çalıştığına dair. Bu white paper'ı da aslında size paylaşalım. Onu da daha çok ilgili olanlar okusun. Tamamdır abi, onlara da bakalım. Şimdi elimde yok, bakarız yani onlara. Sen de bu istersen bul sen arka planda, biz de gösterelim. Şimdi bölünmesin şey ben ararken onun cüzdanını. Ve o cüzdan şu anda inaktif dediğimiz gibi yani oradaki Bitcoin'ler muhtemelen hiçbir zaman çıkmayacak. Burada da aslında yapılan şey bankalarda, birçok videoda onu anlatmış. Ben çok kısaca anlatayım. Bankalarda nasıl oluyor? Siz parayı aslında bankaya gönderiyorsunuz. Onun bütün sahipliği onun oluyor. Sizde dijital bir numara oluyor. Yani banka ben kapatıyorum bu bankayı, battım dediği zaman siz gidip yasal yollara başvurmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü siz bu paranın ownership'ine, yani sahipliğine tamamen sahip değilsiniz. Sadece banka size izin verdiği nispette buna sahipsiniz. Bitcoin'de böyle bir şey yok. Bu paranın sahibi chain üzerinde sizsiniz ve göndermeyi, almayı bunu siz seçiyorsunuz. Herhangi bir banka gibi üçüncü parti aracı kurum kullanmıyorsunuz.
Evet, burada bir aslında önemli bir şey var. Bankalarda mesela yurt dışına para gönderenleriniz bilir. Çok fazla komisyon ücreti ödenir. Bitcoin'de böyle bir şey yok. Yaptığınız her işlem için aynı, yani her bir işlem için belli bir o süredeki, yani o zaman dilimindeki bir komisyon ücreti var ve bunu ödüyorsunuz. Yani gidip hani ne bileyim 1 milyon dolar üstünde para gönderiyorsunuz, şu kadar ödüyorsunuz gibi bir şey yok. Sizin yaptığınız işlemler çok daha ucuza geliyor ve bir banka onayı, bir devlet onayı beklenilmiyor. Direkt parayı istediğiniz zaman gönderebiliyorsunuz. Bir de burada şey meselesi var, merkeziyetsizlik ve merkeziyetsizlik. Dediğimiz gibi merkezi de yine bankaların olduğu sistem. Belli bir paranın toplandığı merkez var ve gönderilmek istenen kullanıcılara oradan dağılıyor. Merkeziyetsiz aslında tamamen merkeziyetsiz değil. Burada validatörler var. Yani Bitcoin'in gönderilip gönderilemeyeceğini belirleyen bir yazılım var aslında. Bu yazılımda da doğrulayıcılar var. Bu doğrulayıcılar bu işlemin geçerli olup olmadığını, atıyorum sizin cüzdanınızda göndermek istediğiniz kadar Bitcoin'in olup olmadığını, karşı tarafının cüzdan adresinin geçerli olup olmadığını belirleyen validatörler, yani doğrulayıcılar var. Bitcoin ağı üzerinde. Bunların hepsi sistem üzerinde çalışıyor. Yani bir teknoloji bu. Bir doğrulayan bir birey yok orada. Kurulmuş bir teknoloji var. Ve bu teknoloji eğer işlemi geçerli olarak görüyorsa işlem gerçekleşiyor. Yani dediğimiz gibi merkezi bir kuruma gerek kalmadan, aslında merkeziyetsiz tanımı biraz doğru değil. Çok merkezli bir şekilde gerçekleşiyor. Çok daha hızlı gerçekleşiyor işlemler. Çok daha ucuz gerçekleşiyor. Evet, burada da işte blockchain.com diye bir site var. Bunlar Explorer olarak geçiyor arkadaşlar. Bu Explorer'lar üzerinde siz diğer insanların yaptığı işlemleri, diğer cüzdanların daha doğrusu yaptığı tüm işlemleri görebiliyorsunuz. Yani tarihte şu ana kadar Bitcoin ağında, Ethereum ağında, Solana ağında yapılmış bütün işlemleri görebilirsiniz. Eğer o cüzdan adresini sahibini biliyorsanız bu insanın, bu kişinin veya bu kurumun yaptığı tüm işlemleri siz biliyorsunuz. Nereden para almış, hangi NFT'leri almış, kime para göndermiş, tüm bu işlemleri siz görebiliyorsunuz. Ama tabii ki bu cüzdan adreslerin çoğunda bir isime bağlı değil. Siz eğer bunu birebir olarak biliyorsanız bunu görebiliyorsunuz. Her şey transparan bir şekilde biliyor. Aynı zamanda gizlilik de var. Yani siz isminizi vermeden dünyanın öteki tarafındaki bir insana para gönderebiliyorsunuz. Ama bu işlem her zaman blockchain üzerinde kayıtlı oluyor. Bir yanı gizlilik, bir yandan da çok transparan bir şekilde devam eden bir şey oluyor. Burada girebilirsiniz siz de. Bitcoin.com'a girerseniz, blockchain.com'a girerseniz Bitcoin üzerindeki işlemleri, Etherscan'e. İyi akşamlar.
Merhabalar, şu an YouTube canlı yayınındayız. Evet, o herhalde onu okuması lazım Sercan Bey. Siz isterseniz chatten yazın abi, YouTube canlı yayındayız diye. Orayı dinlesin. Evet, dediğimiz gibi Etherscan'e girerseniz Etherscan'de Ethereum'daki tüm işlemleri görebilirsiniz. Solscan'e girerseniz Solana'daki tüm işlemleri görebilirsiniz. Böyle değişik blockchain'lerin değişik explorer'ları var. Onun dışında biraz ben Bitcoin'in üretiminden bahsedeyim. Bitcoin nasıl üretiliyor, nasıl ortaya çıkıyor? Bir kere arkadaşlar Bitcoin'in tüm arzı, yani dolaşımda olacak Bitcoin sayısı belli. Bitcoin sayısı sanırım 20 milyondu değil mi abi? <laughs> Tam şu anda hatırlayamadım. 20 milyon veya 21 milyondu. Totalde üretilecek Bitcoin sayısı. Bu belli zaten. Ve bu Bitcoin'i üreten kişilere de miner deniyor. Yani bilgisayarlarına bu yazılımı kuranlar, Bitcoin'i üretecek yazılımı kuranlar miner, yani kazıcı, ne denir ona? Madenci. Madenci deniyor bunlara. İşte bunlar bir yazılım kuruyorlar bilgisayarlarına ve bu yazılım bir algoritmayı çözüyor. Bu algoritma da bulmaca gibi bir şey. Yani çözmesi çok uzun süren bir matematik problemi düşünün. Bu matematik problemini çözüyorlar, çözüyorlar. Çözdükçe ödül olarak Bitcoin kazanıyorlar belli bir miktar. Bu başta çok kolaydı. Mesela şu an burada onu anlatıyor. 2011 yıllarında falan mining yapmak çok kolaydı ve çok para kazanılıyordu. Ama şimdi öyle bir hale geldi ki sen bu mining yaparken harcadığın elektrik bazen bazı ülkelerde şu an kazandığın Bitcoin'i karşılamıyor. Yani o kadar zorlaştı ki bunu çözmek, Bitcoin'in üretildiği o bulmacayı, matematik problemini çözmek zaman içinde sürekli zorlaşıyor. Mesela 2013 yılında bu minerlara, yani bu parayı üreten kişilere verilen ödül miktarı yarıya düştü. Aynı zamanda 2017'de de düştü. 2021'de de yarıya düştü. Burada göstermemiş, biraz eski bir video. 2024'te tekrar yarıya düştü. Yani böyle böyle giderek verilen ödüller azalıyor. Bitcoin'in üretilme hızı azalıyor. Üretilme hızı azaldıkça da yavaş yavaş hedefe yaklaşıyor. Şu an 97.8'i mi net sanırım Bitcoin'in çıkartılmış. %100 olunca dediğim gibi 20 veya 21 milyon yanılmıyorsam bir Bitcoin olacak dolaşımda ve ondan sonra bir daha Bitcoin üretilmeyecek. Burada da önemli olan şey aslında Bitcoin'in ne kadar güvenilir olduğu burada arz bakımından. Bunu altınla karşılaştırabiliriz ama altının bile arzı şu anda bilinmiyor. Sürekli çıkarılacak bu altın ve yeni bir altın madeni bulunabilir veya atıyorum başka bir gezegende bu altın madeni bulunabilir ama Bitcoin kesinlikle sınırlı. O yüzden bu fiat paralardan, dolardan, Türk lirasından, bilmiyorum Avustralya dolarından, Euro'dan, Pound'dan, herhangi bir paradan daha değerli olacak zaman içinde. Çünkü arzı sınırlı. Bu paralar ülkeler paraya ihtiyaç duydukça basılmaya devam edecek. Ama Bitcoin hiçbir zaman basılamayacak bir süre sonra. Böyle olması Bitcoin'in aslında gelecekte ne kadar değerli olacağını bize gösteriyor. Tabii tüm kripto paralar bu şekilde çalışmıyor. Mesela Ethereum da aynı Bitcoin gibi. Buna Proof of Work deniyor bu kazılma biçimine. Ethereum da aynı şekilde bir bilmece çözerek, bilgisayarlar elektrik harcayarak çözdüğü bir şekilde üretiliyordu. Ama Ethereum'un üretilme şekli değişti. Şimdi Ethereum şöyle üretiliyor artık. Siz bir miktar Ethereum'unuzu veriyorsunuz, stakeliyorsunuz. Yani hani faize koymak gibi düşünün. Onun karşılığında daha fazla Ethereum üretiliyor ve size bu ödül olarak veriliyor. Bu da Proof of Stake deniliyor. Böyle bir sisteme geçtiler Ethereum'da. Ama birçok değişik kripto paranın değişik sistemleri var. Böyle biz Bitcoin üzerinde durmuş olduk. Çünkü Bitcoin şu ana kadar en eskisi, bu işi ilk başlatan ve en güvenilir teknoloji olarak görülüyor. En çok market cap'i olan, en çok volümü olan coin. Böyle yani Bitcoin ve diğer şeyler aslında kripto paralar bu şekilde çalışıyorlar. Başka ne var? Burada bir şeyden bahsetmemiş. Burada işte sorusu olan sorabilir. Onun dışında ya benim bahsetmek istediğim başka bir şey yok bu konuda. Zaten daha detaylı olarak anlatacağız, gireceğiz. Biraz daha bizim işimize yarayan kısımlarını alacağız bu eğitimlerde. Daha fazla sorusu olanlar Telegram'dan sorabilir. Onun dışında da bunu izledikten sonra bize voice chatlerde veya yazılı olarak her zaman sorabilirsiniz. Şimdilik ben yayını kapatayım.